Tek Medya YouTube kanalından hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Maltepe sahilde dolaşan insanlara hangi telefonu kullandıklarını ve şu anda kullanmış oldukları telefonu seviyorlar mı, nelerini seviyorlar, bunları hep beraber konuşacağız. Yani güzel bir dışarıda bir video çekmiş olacağız. O zaman hemen insanlara sormaya başlayalım. Şu anda kullanmış olduğunuz telefonu size sorabilir miyim?
Samsung Note beş.
Ee, peki kullandığınız telefondan memnun musunuz şu anki modelinden?
Memnunum. Memnunum.
Peki hangi özelliklerini en çok seviyorsunuz?
Vallahi yedi senedir aynı telefonu kullanıyorum.
yedi senedir.
<laughs> Evet.
<laughs> Tamamdır, çok güzel, çok teşekkürler.
Gençler gençler gibi sık değiştirmiyorum. Samsung Note beş.
Hmm, Note beş hala.
Evet.
Değiştirmeyi düşünüyor musunuz?
Yok.
Ee, şu anda telefonunuzun markası nedir? Şu an kullandığınız telefonun markası?
Neydi ya? Xiaomi miydi? Xiaomi mi? Daha önce Samsung kullanıyordum.
Peki memnun musunuz Xiaomi'den?
Ya bana söyleyeyim yani şimdi kişiye göre bu değişir. Ben bana fazla geliyor.
Hmm.
Ha,
Yani muhtemel fazla geliyor. Tahmin ediyorum telefonun yüzde kaçını kullanıyorum. Özelliklerinin belki yüzde yirmisini kullanmıyorum.
anladım.
Anladım, anladım.
Teknoloji bizim çok çok ilerimizde.
Şu anda e, kullandığınız telefonun markası ne acaba?
Samsung.
Peki telefondan mem- memnun musunuz?
Evet.
Şey şu anda acaba kullandığınız telefonun markası nedir?
Telefon markası Sony.
Evet, Sony. Peki ondan şu anda memnun musunuz?
Evet, sayılır. Ha.
Ay. Şu andaki şu andaki telefonunuzun markası nedir?
Xiaomi.
Peki telefondan memnun musunuz?
Aa, nötrüm desem yani.
Olur da olmaz da diyorsunuz.
Evet.
Anlaşıldı.
Peki şu anda telefonunuzu değiştirebilseniz hangi markayla değiştirdiniz ve hangi modelle?
Şu an aklımda bir model yok.
Abi.
P yirmi Pro.
Peki telefondan memnun musunuz?
Evet, çok memnunum.